Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Yengeç Burcu için 16-22 Ocak haftalık gökyüzü etkilerini ve 21 Ocak Kova yeni ay etkilerini anlatacağım. 16 Ocak Pazartesi günü Ay'la Güney Ay düğümü arasında bir kavuşum var. Öğleye doğru Akrep Burcu'nda daha çok geçmişe odaklanma, derinleşme, geçmişi analiz etme durumları olabilir. Sizin burada 5. evinizde bu kavuşum olacak. Zaten Güney Ay düğümünüz uzun zamandır burada olduğu için birazcık keyif, konfor alanınızla ilgili sıkıntılar yaşıyorsunuz. İşte çocuklarınızla ilgili olabilir, belki beraber olduğunuz biri olabilir. Ya da bir türlü yaşadığınız şeylerden keyif almıyor olabilirsiniz. İşte burada ayın da buraya gelmesiyle bu konuları da daha da derinleştirecek ay. Biraz geçmişe odaklanabilirsiniz. İşte çocuklarınızla yaşadığınız sorunlara veya geçmişte aşklarınızla ilgili, sevgililerinizle ilgili veya beraber olduğunuz kişiyle yaşadığınız sorunlara odaklanabilir. Veya bir türlü işte o konfor alanına giremediğiniz sorunlarınıza odaklanabilirsiniz. Biraz kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz. Özellikle de burada yönetici Mars nerede? 12. evinizde. Hani biraz bu konunun da psikolojinizle alakalı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Biraz ruhsal sorunlar, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü Mars ne yaptı? 12. evinizde. Biraz orayı hareketlendirdi. Ani gerginlikleriniz, öfke problemleriniz olabilir. Evet, ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Bunlara hani birazcık takılabilirsiniz. Evet, Merkür'ün Mars'ta bir 150'lik açısı var. Pazartesi, Salı günü hani bu kavuşum yoğun bir enerjisi var ama aslında tüm hafta etkisini gösterecek. Burada yeni ayda da etkili olacağı için aslında önümüzdeki iki haftada etkili olacak bir açı. Zihinsel olarak biraz kendinizi stresli veya gergin hissedebilirsiniz. İletişimde gerginlikler, sert çıkışlar, tartışmalar, olumsuz konuşmalar olabilir. Yapacağınız sözleşmelerde böyle bir stres, trafikte stres, gerginlikler olasılığına karşı dikkat etmekte fayda var. Evet, burada 7. evinizle 12. eviniz arasında birazcık daha bu gerginliğin işte ikili ilişkilerinizle ilgili alanda veya eşinizle olabileceğini veya bir ortaklığınız varsa ortağınızla bir danışmanlık almayı düşünüyorsanız bu danışmanlıkla ilgili işte belki bir bilinçaltı bir şifa çalışması ile ilgili danışmanlık alırsınız. İşte burada bir gerginlik olabilir. Kendinizi biraz huzursuz, stresli hissedebilirsiniz.
Eşinizle bir takım hani ruhsal anlamda kendinizi zaten çok iyi hissetmediğiniz için eşinize biraz yansıtabilirsiniz. Onunla bazı gerginlikleriniz veya ortağınızla olabilir. Evet, 17 Ocak Salı günü Ay Yay burcunda yurt dışı konuları, eğitim, ticaret, seyahatler, anlaşmalar, sözleşmeler, hukuksal konular gündemde olabilir. Salı, çarşamba ve perşembe günü ilerleyecek. Burada sizin hangi evinizde? 6. evinizde olacak. Tabii duygusal anlamda o yayın ateş enerjisiyle bir hareketlilik olabilir. Özgürlük duygularınız yükselebilir, uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Duygusal değişkenlikler yaşayabilirsiniz. Olaylara ve durumlara daha iyimser ve pozitif yaklaşımlarınız olabilir. Tabii burada sizin 6. evinizde ilerleyeceği için bu 2,5 gün daha çok gündeminizde işle ilgili konular olabilir. Yani iş konularına odaklanabilirsiniz. Günlük rutin işleriniz, günlük sorumluluklarınız veya sağlığınızla ilgili konular. Özellikle işte evcil hayvanlarınız varsa bunlarla ilgilenebilirsiniz. Sağlıkla ilgili konular olabilir. Mesela bacaklarınızla ilgili sorunlar olabilir. Yengeçlerin 6. evinde ay var. Özellikle basenler o kısımlarda. Hani belki varsa bu sorunlarınız varsa diyorum, yani bunlarla ilgilenme durumunda kalabilirsiniz. Evet, yöneticisi Jüpiter nerede? 10. evinizde. Birazcık daha gündemi burada hani iş ve kariyer konuları olacağını gösteriyor veya günlük hayatınızı ilgilendiren burada toplumsal statünüzle ilgili konular olabileceğini bize gösteriyor. Evet, 18 Ocak Çarşamba günü. Evet, Güneş Plüto arasında bir kavuşum gerçekleşecek. Burada daha hırslı, empat, olayları ve durumları derinlemesine analiz edebilirsiniz. İnsanları, durumları daha böyle hissedebilirsiniz, empati kurabilirsiniz. Güçlü bir odaklanmanız olabilir, motivasyonunuz güçlü olabilir, hedeflerinizle ilgili güçlü, kararlı bir duruş sergileyebilirsiniz. Burada sizin 7. evinizde olacak. Özellikle de eşinizle, evlilikle ilgili konularda veya ortaklık, ikili ilişkiler, bu alanda daha motivasyonunuz güçlü olabilir. Odak noktanız çok güçlü bir şekilde burada olabilir. Önemli kararlar alınabilir. Önemli adımlar atılabilir. Oğlak Burcu öncü bir burç.
Burada daha yani işinizle ilgili sorunlarınıza odaklanabilirsiniz. Biraz geçmişe odaklanabilirsiniz. Yani Plüto biraz sizi çok fazla derinleştirebilir ve daha önce fark edemediklerinizi, algılayamadıklarınızı, göremediklerinizi görebilirsiniz. Plüton'un o derinleştirmesiyle birlikte. Birazcık hani bu konulara odaklanacağınızı, yoğunlaşacağınızı gösteriyor. Merkür düz hareketine geçiyor, duraktan çıkıyor daha doğrusu artık. Bugün tamamen çıkacak. Ve sizin artık zihinsel olarak daha netleşeceğimizi de gösteriyor. Ve burada özellikle sizin hangi evinizde Merkür? 7. evinizde, yani evliliğinizde, ikili ilişkilerinizde yaşadığınız aksaklıklar, sıkıntılar, sorunlar, bunlar şimdi birazcık daha geride kalacak artık. Tamamen netleşecek, tamamen daha önce sorun olan şeyler düzelebilir, normale dönebilir, sorunlarınız çözülebilir. Konularda bir netleşme olacağını da bize gösteriyor. Evet, Uranüs de zaten 23 Ocak'ta duraktan çıkacak. Mars zaten düze geçti. Hani yapmayı planladığınız işler varsa 23 Ocak ve sonrası hareket etmeniz daha sağlıklı olacaktır. 19 Ocak Perşembe günü. Evet, akşam hatta geceye doğru Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Kariyer ve iş konuları gündemde olabilir. Daha çok sorumluluklarınızla ilgilenebilirsiniz. Ne zaman? İşte Cuma, Cumartesi, Pazar günü Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Duygusal anlamda soğuk, mesafeli, ciddi olabilir. Duygularınızdan daha çok sorumluluklarınız ağır basabilir. Duygularınızı baskılayabilir veya ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Ay sizin 7. evinizde ilerleyecek bu 2,5 gün. Daha çok gündeminizde bakın, yani bu hafta çok fazla 7. ev konuları gündeminizde. Yani evlilik, ikili ilişkiler, ortaklık konuları, danışmanlıklar olabilir. Daha çok bunlarla ilgili gündemleriniz olacağını gösteriyor. Tabii yöneticiye baktığımız zaman Uranüs 8. evinizde. Birazcık daha burada ortak kazançlarınız, yani eşle ortak kazançlar, eşinizin sağlığı gibi, eşinizle birlikte ortak yatırımlar, bunlarla ilgili konular, gündemler, yani evliliğinizle ilgili alınacak bir takım kararlar, bunlar sizin gündeminizde olabilir. Evet, tabii burada ortaklık konusu da olabilir. Yani bir ortaklığınız vardır. Ortaklığınızda işte ortak kazançlar, ortak yatırımlar veya ortaklığınızın geleceğiyle ilgili bir görüşme olabilir, durumuyla ilgili veya. Evet, 20 Ocak Cuma günü.
Evet, öğle saatlerinde Ay ile Merkür arasında bir kavuşum gerçekleşecek. Duygusal ve zihinsel denge kurabilir, daha mantıklı kararlar verebilir, hisleriniz, algılarınız güçlenebilir. Burada özellikle sizin 7. evinizde yeni bir 7. ev vurgusu var. Ay birazcık burada yani zihinsel olarak biraz sizi aktifleştirecek. Ayın ışığıyla biraz hem duygusal hem zihinsel olarak denge kurabilirsiniz. Yani burada özellikle de işte evle ilgili, evliliğinizle ilgili, eşinizle ilgili almanız gereken kararlar varsa veya işte ortaklığınızla ilgili almanız gereken kararlar varsa burada birazcık daha hem zihinsel hem duygusal anlamda birbirine paralel durumda olabilirsiniz. Daha dengeli düşünebilir ve hissedebilirsiniz. Hisleriniz güçlenebilir, algılarınız açılabilir. Bazı kararlarınız olabilir veya bir anlaşma yapma durumunuz olabilir. Güneş Kova burcuna geçiş yapacak bugün. Ne zamana kadar? 19 Şubat'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Bu bir aylık süreç boyunca sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla, sosyal gruplarla olmak isteyebilirsiniz. Daha çok bu alanda bir hareketliliğiniz olabilir. Araştırmalar olabilir, bilim, internet, teknoloji, astroloji konuları gündeminizde olabilir. Burada 8. evinizde ilerleyecek. Bu da bize şunu gösteriyor. Yani 8. evde krediler, ödemeler, vergiler, borçlar, bankalar, miras, nafaka veya tazminat konuları sizin bu bir ay boyunca yoğun gündeminizde olacağını gösteriyor. Siz buna çok fazla odaklanacaksınız. Zaten yengeçlerin böyle bir durumu var genel olarak. Tabii burada biraz sağlık konuları da olabilir. Yani sağlığınıza da dikkat edin. Özellikle enerjinize dikkat edin. Onun haricinde işte özellikle diz ve altı, bacaklarınızda bir sorun varsa bunlar tetiklenebilir. Bunlara dikkat edin. Eşinizin sağlığı ile ilgili konular gündemde olabilir. İşte eşinizin parası ile ilgili konular gündemde olabilir. Eş ve ortaklıkla ilgili bir takım kararlar almak gibi durumlarınız olabilir. Yönetici Satürn'e baktığımız zaman Satürn o da 8. evde. Yani burada daha çok biraz finansal konulara, tazminat konusuna, işte ortak yatırımlar, ortak kazançlar, bunlarla ilgili konular, sağlık konuları, bunlara dikkat etmenize fayda var ya da bunlarla odaklanabilirsiniz, ilgilenebilirsiniz. Uranüs'e bakalım. Yani Güneş'in Diğer yöneticisi 11. evinizde. Yani biraz daha burada mesela arkadaşlarınızla yaptığınız ortak bir iş olabilir. Veya işte eşinizle gelecek planlarınız, gelecek umutlarınız ya da yapacağınız yatırımlar, yapacağınız planlar, projeler, daha çok bunlarla ilgilenebileceğinizi gösteriyor. Evet, 21 Ocak Cumartesi günü. Evet, 21 Ocak'ta Kova burcunun 1 derece 32 dakikasında bir yeni ay gerçekleşecek. Gece 23.53'te. Etkileri 2 gün öncesinden başlayıp 2 hafta boyunca bize hissettirecek. Tabii burada 1 derece olması ve yeni ay olması aslında çok güçlü bir başlangıca vurgu yapıyor. Kova burcunda olduğu için genel olarak toplumsal konular, özgürlük, teknoloji, bilimsel konularda yeni gündemler olabilir. Bu yeni ay sizin 8. evinizde gerçekleşecek. Daha çok burada ortak kazançlarınızla ilgili, finansal konularla ilgili yeni bir gündem açılacağını gösteriyor bize. Burada bir dönüşüm yaşayacağız. Zaten Plüto etkisi de var. Yeni bir adım, yani evliliğinizle ilgili, ortaklığınızla ilgili yeni bir adım, belki bir tazminat konusu, yani işinizle ilgili bir gündem de olabilir. Belki işte burada Satürn'de burada zaten bir takım sorumluluklarınız var gibi gündemleri gösteriyor. Şimdi zaten açacağız haritayı. İşte finansal konular, ödemeler, belki işte bir ortak yatırım yapma, mesela eşinizle bir yatırım yapabilirsiniz. Ortağınızda yatırımlar, kazançlar gibi gündemler olabilir. Sağlıkla ilgili yeni kararlar, adımlar atılabilir. Evet, bir taraftan da burada Alter sabit yıldızı var. Alter eril enerjisi olan bir sabit yıldızdır ve cesareti, başarıyı gösterir. Ancak kısa süreli başarı veren bir yıldızdır ve siz ne kadar çalışırsanız aslında başarı da o kadar gelecektir. Yani o başarı devam edecektir. Yani işte nedir sizin için mesela belki bir ev almak çok büyük bir başarı. İşte nedir? Alırsınız evi ve bu anlık bir şeydir aslında. Yani sürekli sürekli yapılacak bir şey değildir. Bu sizin için başarıdır. Belki uzun zamandır bunu planlıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz.
Yeni ay Plüto arasında yine bir kavuşum var. Aslında yeni bir adım, yeni bir başlangıç ve bir dönüşüm enerjisi olduğunu gösteriyor. Bir güçlenme enerjisi var. Yani çok fazla derinleşebilirsiniz bu atacağınız adımlarda, analiz etme, kovanın etkisiyle de başkalarının dönüşümüne yardım etme, fayda sağlama gibi durumlar olabilir. Atacağınız adımlarda çok hırslı, tutkulu, kararlı olabilirsiniz. Motivasyonunuz çok güçlü olabilir ve bu alanda bir dönüşüm olacağını gösteriyor. Hangi alan? Tabii burada 7. evi de etkiliyor. Yani evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler konuları, ortak kazançlar, bunlarla ilgili yeni adımlar ve dönüşümler yaşayabilirsiniz. Evet, burada Lilith'le tam partil bir, burada partil açıda daha doğrusu bir karşıt açı var. Bu da sizin özellikle evet yeni bir şeye başlayacağınızı, ancak maddi konularla ilgili gelir kaynağınız, kazancınızla ilgili ortaya çıkmak, görünmek veya işte bu konuda bir lider olmak, yönetmek, bunlarla ilgili bazı endişe ve korkularınızın da olacağını gösteriyor. Yani siz bir şeye adım atıp ortaya çıkacaksınız ama ileriki dönemde, ama burada da hani bir taraftan da endişeli olma olasılığınızı gösteriyor. Endişe duyacağınızı. Evet, diğer taraftan yükselen de terazi var ve terazi 13 derece ve sizin dördüncü evinize geliyor. Tabi burada yükselen terazi olması bize neyi gösteriyor? İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık, adalet, uyum, denge konularının önemli olacağını gösteriyor bize. Özellikle de burada sizin dördüncü evinizde, yani ev, yuva, aile konuları, evinizle ilgili, gayrimenkullerle ilgili konular gündeminizde olabilir. Dediğim gibi mesela işte burada da 8. evinizde mesela bir ev alabilirsiniz, bir ev satabilirsiniz gibi konular gündeminizde olabilir. Ya da evliliğinizle ilgili bir takım konular gündemde olabilir. Bekarsanız evlenme gibi konular olabilir gibi. Evet, burada yeni ay yöneticisi nedir? Satürn. Yükselenin yöneticisi nedir? Venüs, ikisi kavuşum halinde. Tabi burada aslında terazinin yücelin yöneticisidir ayrıca Satürn. Yani Satürn'e ciddi bir vurgu var bu yeni ayda. Venüs'le Satürn'ün de burada kavuşmasıyla birlikte ikili ilişkilerde ve maddi konularda artık bir kural geleceğini, bir ciddiyet olacağını, bir resmiyet olacağını, planladığınız her neyse artık bunun resmiyet kazanacağını gösteriyor.
Yani zaten Satürn 8. evinizde uzun zamandır burada sizi daralttı, sıktı, bunalttı. Artık bu işler bir sonuçlanma, bir netleşme veya bir resmiyet kazanma durumu olacağını gösteriyor. Tabii bir adım atacaksınız. Burada sadece başlangıçları gösteriyor. Evet, diğer yöneticiye baktığımız zaman zaten Uranüs, hani gelecek planlarınız, hedefleriniz, hayallerinizle ilgili bir konu, umutlarınızla ilgili bir konu olduğunu bize gösteriyor. Diğer taraftan Juno ile Jüpiter'in bir kavuşumu var ve burada yeni aya da 60'lık bir açı atıyor. Yani arkadaşlarınızdan, çevrenizden, dostlarınızdan, işte kariyer hayatından, patronlarınızdan, yöneticilerinizden de burada bir destek görebilirsiniz. Bir yardım ve destek gelebilir size. Maddi, manevi. Yani bu yeni ayla birlikte olumlu etkilerinde Jüpiter'in de olumlu etkilerini görüyoruz. Evet, diğer taraftan bir yot açı kalıbı var. Yot açı kalıbının apex noktası Mars. Apex noktası Mars. Burada geçmişten gelen sıkıntılarınız var, sorunlarınız var. Hangi noktada? 5. ev, yani o keyif, konfor alanınız, çocuklar, evlilik, ikili ilişkiler belki. Ama buradaki sorun nerede? 12. evinizde. Yani biraz ruhsal sağlığınızla ilgili. Kendinizi çok iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Biraz gergin, öfkeli olabilirsiniz. Yalnız kalmaya ihtiyacınız olabilir. Kendinizle, ruh sağlığınızla bir savaşınız olabilir. İşte bu alanı çözmeniz gerektiğini gösteriyor. Yani evet, siz diyor bir şeylere adım atacaksınız. Bir başarı elde edebilirsiniz. Daha kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Ancak burada sizin çözmeniz gereken konu biraz ruh sağlığınız. Bu alanı çözmeniz gerekiyor. Ama sizin bunu da çözebilecek, bakın Güney Ay düğümüyle Merkür arasında bir 60 açı var. Çözebilecek yeteneğiniz veya geçmişte yaptığınız çalışmalar, emekler, mücadelelerin karşılığını da görebilirsiniz. Bu yeni ayla da birlikte bu süreçte. Merkür'ün Uranüs ve Kuzey Ay düğümüyle de bir üçgen açısı var. Evet, bu da bir anlaşmayı gösteriyor. Mesela ani ani beklenmedik bir durum. Bir anda kararlar alınabilir, anlaşmalar imzalanabilir, sürpriz gelişmeler olabilir.
İşte eşinizle, ortağınızla, ikili ilişkilerinizde bir hareketlilik olabilir. Eşinizle, ortağınızla bir anda anlaşma, imzalar, sürpriz gelişmeler, kararlar olabileceğini de gösteriyor. Yani Uranüs'ün de bir desteği var burada. Olumlu gelişmeler olacağını gösteriyor. Tabii geleceğe dönük fikirler sizi ileriye taşıyacak anlaşmalar, sözleşmeler gibi durumları da bize gösteriyor. Evet, katta zaten böyle bir Jüpiter etkisi vardır. Yani bir başarı enerjisi de verecektir. Pazar günü de zaten yani zaten bu gece olacak bir yeni ay. Pazar günü de farklı bir açımız, bir enerjimiz yok. Bu yüzden bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olmayı desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.